Selamünaleyküm arkadaşlar, Slot Amca kanalına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Drago Jewels of Fortune adlı oyun. Arkadaşlar dinozor oyunu, ejderha oyunu. Şöyle dokuz bin beş yüz yetmiş sekizlik kasam var arkadaşlar. dört iki yüzlük satın alımına hemen başlayalım. Çok da vakit kaybetmeyelim. Satın alımlı bir oyun arkadaşlar. Daha evvel oynadım. İdrak etmek için oynadım ama böyle kazanmak ya da kaybetmek için değil arkadaşlar. Küçük bir kaybım oldu ama sorun değil, oyunu anladım. Şimdi satın alımda böyle spin çeviriyorsunuz arkadaşlar. Böyle sanki sizin çe-, çevirdiğiniz spin şansınıza göre çarpanlar, semboller, işte wild'lar, free spinler veriyor. Şey mantığı işte. Biraz money train mantığı. Spin'e herhangi bir şey vurdukça üç spin, e, tekrardan kendini tamamlıyor. Gördüğünüz gibi üç free spin'imiz var sonraki, e, el için. Oo, üç de buradan geldi, çok güzel. Gizem sembolleri yalan arkadaşlar, ondan bir şey yok. E, burada önemli olan free spin, wild'lar ve çarpanlar, yani kazanç çarpanı. Şimdi bakalım, daha fazla vermedi. Sorun yok. dört iki yüze girmiştik arkadaşlar. Böyle bir kasayı yaralamıştık gibi. üç wild geldi. Çok çok tatmin etmez üç wild bizi. iki çarpanımız var, fena değil. bir yüz yetmiş iki lira aldık buradan. Devam et ya. Devam et ya. Kalma oralarda. Hadi. Arkadaşlar ne kadar ejderha, ne kadar, ee, böyle dragon, o kadar para. Wild'larla birleşince tabii güzel veriyor. Evet arkadaşlar, burada zarara soktu bizi oyun. Ee, böyle aman aman kazandırmıyor demek ki. Şöyle arkadaşlar bir tık düşürelim, dört K yapalım satın alımı. Hem oyunu değiştirelim. Hem zaten, e, fazla da kasayla girmedik. Büyük kasaları arkadaşlar büyük kazanç için diğer oyunlara saklıyorum. Şimdi bu biraz daha deneyimsel bir video olsun.
Ya bu oyunda neymiş deyip e, içine girenler için oyunun tanıtma videosu olsun. Gözlerim de bir yandan wild'larda. Oo iki wild'da. Oo beş wild, harika. İki çarpanımız da geldi. Hadi free spin be. Free spin gelirse abi beş wild ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? beş wild demek abi her durduğunda bir şey verecek demek yani. Öyle söyleyeyim. Tabi lokasyonları da önemli wild'ların. Bir çarpan daha verse var ya tokatlarız. Yemin olsun tokatlarız ya. Ah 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 vermedi. beş wild'ı nereye koyacaksın abi? Gizem sembolleri geç. Geç bunları sen. Başlara koy wild'ları ya. Başlara koy abi. Tam güzel güzel abi güzel. Güzel. İşte bunu diyorum arkadaşlar. Bakın işte bunu diyorum abi. Big win. Harika. Big win'le başladık abi. Çok güzel. Ejderha verdi be. Çok güzel be. Çok güzel abi. Big win'de bir, bir günde buradan. Harika. Koyduğumuzu her türlü alacağız arkadaşlar. beş wild'la her türlü tokatlarız. Harika. Huge win buradan verdi. Çok güzel. Yine ejderha. Yak Allah'ım yak. Oo, Jewel win verdi burada. Çok güzel. Harika. Bir de ekstra wild geldi arkadaşlar burada. Harika. Harika abi. üç beş yüz de buradan verdi. Çok güzel abi. Free spin çok az verdi. Bir, bir, bir wild'ımız daha var. Tam ortaya geldi bir de. Yapıştır baba. Yapıştır baba. Dragon win. Yapıştır. İşte bu abi. İşte bu. Harika. dört K'da buradan çok güzel aldık arkadaşlar. dört K koyduk, on beş K aldık. Tertemiz. Tertemiz. Arkadaşlar yani oyun bu şekil gördüğünüz gibi zevkli. Biraz arttıralım beti. sekiz K yapalım. Şöyle küsuratı silsin en azından. on K bir kalsın. Başlangıç kasamıza dönelim. Bakalım oyun bizi nereye götürecek abi. Bir çarpan. Tamam. Devam et. Bir çarpan daha ver. Allah bereket versin. sekiz free spin verdi. Çok güzel. Abi şimdi senden wild bekliyorum abi. Wild gelsin abi. Wild. iki wild diyor. Çok güzel. on beş gizem sembolünü geç. Wild gelsin abi. Wild gelsin. Wild. Hadi. beş geldi. beş daha oradan geldi. O değil, yerleri kapattılar ya. Wild gelsin abi. Wild gelsin hadi. Çok güzel, iki de buradan geldi. Harika. Hadi abi çarpan gelir mi? Hadi abi. Bir wild daha at be. Ya bir wild daha at be şuraya be.
Aha! Neyse arkadaşlar, free spin'imiz fazla. O bakıma sevinçliyiz, o bakıma mutluyuz. İki çarpanımız yine var sabit. Wild'ları da gitti köşelere şeye koydu anasını satayım ya. Vermez ki buradan bir şey. Wild'lar başa geldi mi güzel arkadaşlar. Ya sekiz K koyduğumuz ele bak ya. Bir suyumuzu yudumlayalım. Aha çok güzel. Çok güzel abi. Dragonlarla birleşti, çok güzel verdi burada. Harika. Bu kadar fazla dragon gelmese vermez arkadaşlar. Yine güzel geldi. Yine güzel geldi abi. Harika. Big Win de buradan. iki buçuk, iki altı yüz seksen sekiz. Harika. Çok güzel ya. Çok güzel abi. Wild'ları bu kadar köşeye atmasaydı var ya, çok daha güzel olacaktı. Çok güzel abi. sekiz koyduk, on üç aldık. beş de buradan verdi bize. Allah bin bereket versin arkadaşlar. Son bir oyun daha çevirelim isterseniz. sekiz K girelim. Uğurlu geldi bize. Aynen arkadaşlar, dediğim gibi oyun bu şekil. Göze hitap eden hoş bir oyun, güzel bir oyun. Yani şansımız da yaver gitti. Ha, her zaman tabii ki kazandıracak diye bir şey yok. İşte abi ben girdim, atladım. Senin videonu izledim, girdim, kaybettim. Yapmayın arkadaşlar. Bu tamamen şans işi biliyorsunuz. Biz de neler kaybediyoruz tahmin edemezsiniz yani. üç çarpanımızı aldık bu arada arkadaşlar. Çok güzel. Wild'ımız, Wild'ımız artarsa patlatırız yine. O değil, free spin yok. Minimum free spin vereceksin zaten üç tane. Hadi abi. Takıl bir şey. Hayda hadi. Yalandan gizem sembolleri veriyor bana ya. Free spin ver, free spin hadi. Oh, altı free spin. Çok güzel. üç çarpanımız da var. Çok güzel abi. Wild'ımız eksik sadece. Wild gelirse patlatırız abi. Hadi Wild. Hadi Wild gel şuraya be. Hadi be Wild be. Gelmedi abi. Gelmedi anası satayım ya. Çarpanımız güzel. Bakalım ne kadar etki edecek. Wild'ları başa ver bari, başa. Gittin şerefsiz. Gittin sağa verdin ya. Çok güzel. İşte bir wild yakaladık buradan. Ejderha da geldi, koyduk abi. Koyduk abi. Koyduk. Çok güzel. beş dokuz yüz. Harika abi. Harika. Devam.
Güzel. Güzel abi, devam. Koyduğumuzu aldık. Çok güzel. üç çarpanla birleşti, yine Big Win verdi abi. Harika. Arkadaşlar gerçekten güzel. Gerçekten güzel kazanacağız arkadaşlar. Ah, burada bir dragon gelseydi. Ya bırak şimdi onu, K'yı, Q'yu bilmem neyi ya. Dragon yolla bize. Arkadaşlar sekiz free spin üç varda rağmen güzel kazanç yine. on üç K kazanç yaptık. beş de buradan aldık. Kasamızı yirmi dokuz yaptık. dokuz K'la girmiştik. yirmi K. Temiz kazanç, temiz kazanç serisi yine iş başında arkadaşlar. Slot amca yine yaptı yapacağını diyelim arkadaşlar. Videoyu dediğim gibi burada sonlandıralım. Arkadaşlar yine her zaman dediğim gibi kanala abonelik tamamen ücretsiz. Bir tık kadar yakınız, uzağız birbirimize. Arkadaşlar bildirim zilini e, açın açmayın, canınız sağ olsun, hiç problem değil ama abonelik önemli biliyorsunuz. E, abone olan arkadaşlar da like'larını, e, yorumlarını esirgemezse çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada e, çekiliş videoları gelecek. Böyle kazanmaya devam edersek çok şükür iyi gidiyoruz. Arkadaşlar takipte kalın diyorum. E, hepinizi seviyorum yine dediğim gibi. Allah'a emanetsiniz, görüşmek üzere.